Atik ailesi, Türkiye'nin dört bir yanında, doğayla iç içe, karlar altında, ormanların derinliklerinde çektiği videolarla milyonların kalbine dokunan o aile. Bugün onların hikayesini en başından en tepesine kadar anlatacağım. Nasıl başladılar, kimlerdi, nasıl bu kadar büyüdüler, ne kadar kazanıyorlar? Hepsi birazdan, sade ama etkileyici bir yolculukta karşında. Her şey, doğayı seven bir çiftin kamerayla tanışmasıyla başladı. Özgür Atik, yıllarca tesisat ustası olarak çalışan, emekçi bir insandı. Köy hayatına, doğaya, sade yaşama ilgisi hep vardı. Eşi Burcu Atik ise planlı, düzenli, üretken bir karakterdi. Birlikte, ya doğada yaşasak, bunu da insanlara göstersek, diye düşündüler. İşte o fikir, bugün milyonların izlediği Atik Ailesi kanalının doğum noktası oldu.
İlk videolar amatördü, tripod yoktu, kurgu basitti, ses rüzgarda kayboluyordu. Ama içtenlikleri, doğaya olan sevgileri o kadar netti ki insanlar bu videolara abone olmaya başladı. Kısa süre sonra fark edildi ki bu insanlar rol yapmıyor, gerçekten yaşıyor. Yağmur yağıyor, kar bastırıyor ama onlar devam ediyor. Bu, ekran başındaki izleyici için bir kaçış hikayesiydi. Şehrin gürültüsünden, hayatın stresinden uzak bir nefes gibiydi. Zamanla ekipmanlarını geliştirdiler, çekim kalitesi arttı. Ama hiçbir zaman samimiyetlerinden ödün vermediler. Videolarda pahalı arabalar, süslü sahneler yoktu. Bir aile, bir soba, bir kamp ateşi vardı. Ve izleyici bunu sevdi. Özgür Atik, kamp alanlarını tanıtırken doğayı korumayı anlatıyordu. Burcu Atik, kamera arkasında hem yöneten hem düzenleyen kişiydi. Kızları Nehir Atik ise birçok videoda tatlı halleriyle izleyicinin sevgisini kazandı. Gerçek bir aileydiler. Doğal, içten, yapmacıksız. Aradan birkaç yıl geçti. Kanal büyüdü, izlenmeler arttı. iki bin yirmi beş yılına gelindiğinde Atik ailesi YouTube'da dört milyon aboneyi geçmişti. Bazı kaynaklarda dört milyon otuz bin civarında, bazı yerlerde dört milyon yüz bin civarında gösteriliyordu. Toplam izlenme sayısı ise bir milyar üç yüz milyonu aştı. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa'daki Türkler de onları izliyordu. Bazı videolar Almanca ve İngilizce altyazılarla paylaşıldı. Bu da izleyici kitlesini genişletti. Kanalın gelirine gelince, reklam gelirleri tahminen aylık altı bin ila sekiz bin dolar arasında. Ama bu sadece YouTube reklam geliri. Sponsorluklar, ekipman tanıtımları, kamp firmalarıyla yapılan işbirlikleriyle bu miktar rahatlıkla birkaç katına çıkıyor. Nitekim Burcu Atik, iki bin yirmi dört yılı vergi kayıtlarında Bolu'nun vergi rekortmenleri arasına girdi. Tam sekiz milyon iki yüz altı bin liralık vergi ödemesiyle manşetlere çıktı, bu da kazancın ciddi boyutlara ulaştığının resmi kanıtıydı.
Peki bu başarı nasıl geldi? Aslında formül basit: tutku, emek ve sabır. Atik ailesi, bugün video çekelim, yarın ünlü olalım kafasında değildi. Yıllarca küçük bir kitleye içerik ürettiler. Yavaş ama sağlam büyüdüler. Videolarında sadece kamp yapmak değil, hayatta kalmak, doğayı tanımak ve sade yaşamak temaları vardı. Her video bir hikayeydi. Soğuğa, açlığa, yalnızlığa rağmen devam ettiler. İzleyici, onların mücadelesinde kendini buldu. Zamanla içerik çeşitlendi. Kamyon karavan projeleriyle fark yarattılar. Eski bir kamyonu alıp karavana çevirdiler. A'dan Z'ye her aşamasını videoya çektiler. O seri milyonlarca izlendi. Biz de yapabiliriz diyen insanlar çoğaldı, yani sadece izlenen değil ilham veren bir kanal oldular. Ekipman denemeleri, çadır karşılaştırmaları, kamp sobası testleri, hepsi izleyiciye bilgi katarken aynı zamanda keyifliydi. Bu sayede hem doğa severleri, hem teknik meraklıları, hem de sadece izlemeyi seven geniş bir kitleyi bir araya getirdiler. Bolu Belediyesi, yerel kurumlar ve doğa festivalleriyle ortak projeler yaptılar. Bu işbirlikleri, onların hem tanınırlığını hem de gelirini artırdı. Bazı markalar, ürünlerini videolarda tanıtması için ciddi ücretler ödemeye başladı. Ama dikkat ettikleri bir şey vardı. Hiçbir zaman izleyiciye reklam hissi vermediler. Kullandıkları ürünleri gerçekten test ediyor, beğenmediklerini açıkça söylüyorlardı. Bu da güven oluşturdu. Bazı eleştiriler de oldu tabii. Çok lüks yaşam gösteriyorlar. Gerçek kampçı böyle olmaz. Ama unutmamak gerekir ki, onlar artık sadece kamp yapan bir aile değil, bir marka haline gelmişti. Ve markalar büyüdükçe farklı tepkiler almak kaçınılmaz olur. Yine de samimiyetlerinden ödün vermediler. Videolarda hala aynı kahkahalar, aynı sade yaşam vardı. Peki bu işin arkasında biri var mıydı, bir ünlü mü destek oldu, bir yapım şirketi mi yönetti? Hayır. Bugüne kadar yapılan hiçbir röportajda böyle bir bilgi doğrulanmadı. Atik ailesi her defasında, her şeyi kendimiz başardık dedi. Ve buna inanmak zor değil. Çünkü videolarında hala o ilk günkü amatör ruhun izleri var. Yalın, sade, samimi. iki bin yirmi beş Ekim verilerine göre, Atik ailesi YouTube dışında da aktif. Instagram'da yüz binlerce takipçileri var. Orada da kamp, doğa, aile yaşamı ve kişisel gelişim odaklı paylaşımlar yapıyorlar. Kısa formatlı Reels videolarıyla genç kitleye de ulaştılar. Bir zamanlar Bolu'nun dağlarında karlar içinde çadır kuran o aile, şimdi Türkiye'nin en çok izlenen doğa kanalı haline geldi.
Ama işin en güzel kısmı şu, ne kadar büyürlerse büyüsünler, hala aynı şekilde biz diyorlar. Ne ben, ne kanal, her zaman biz. Aile olmanın gücüyle, izleyicileriyle kurdukları bağ sayesinde bu noktaya geldiler. Bugün Atik ailesinin her videosu milyonlara ulaşıyor. Yeni video yüklendikten birkaç saat sonra binlerce yorum geliyor. Abi harikasınız, Burcu abla iyi ki varsın, Nehir çok tatlı olmuş gibi içten mesajlar. Onlar sadece içerik üretmiyor, izleyicisiyle birlikte bir aile yaşıyor. Atik ailesinin hikayesi, sıradan insanların hayal kurarsa neler başarabileceğinin canlı örneği. Bir tesisat ustası, eşi ve kızları. Doğayı, emeği ve sevgiyi birleştirdiler, sonra kamerayı açtılar. Ve Türkiye'nin en çok izlenen doğa kanalı oldular. Eğer senin de bir hayalin varsa, küçük bir kamerayla başla. Mükemmel olmasına gerek yok. Önemli olan samimiyet. Çünkü insanlar mükemmeli değil gerçeği izlemek istiyor. Tıpkı Atik ailesi gibi. Videoyu beğendiysen abone olmayı unutma. Yorumlarda senin görmek istediğin diğer YouTube hikayelerini yaz. Bir sonraki bölümde belki senin istediğin kanalın perde arkasını konuşuruz. Bir sonraki hikayede görüşürüz.